Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.